Yaklaş yaklaş.
Gel gel. Sosyal mesafe lütfen. Mehmet, Mustafa buyur. Gel. Öyle birbirinize Zavreli Partisi şurada.
Çekiyorum.
Çeksene kendini. Bana bunların var ya, bir sürü tohumu var ya.
Seneye daha çok olur.
Ekmezler.
Sen de çek.
Annem bana bunlardan taç yaptı.
Sor bana. E tamam de gayrı.
Burayı size kim söyledi?
Boş bulunan bir yer tarla. Daha önce ekilmiş. Şu an boş kaldığı için de bu güzel çiçekler tohumdan yetişmişler. Kesinlikle doğal halde yetişmiş. Hiçbir şekilde ekilme falan değil. Güzel bir görüntü.
Bol bol fotoğraf çekildin sen.
Tabii ki bol bol kartpostallık resimler çıktı.
Anlasın.
Daha önceden burası patates, daha sonra mısır ekildi ve şu anda çiçek halini almış. Ekilme hali yok. Doğal olarak yetişen çiçek. Ama çok güzel bir şekil almış. Güzel bir doğa harikası. Çok da güzel resim çekiliyor arkadaşlar.
Vatandaşlar, görenler geliyor galiba.
Vatandaşlar geliyor, görüyorlar. Resim çekiliyorlar şuralarda, şu kısımlarda falan. Alt tarafı ırmak yatağı, dere yatağı var. Burası Çayboyu Mahallesi'ne ait bir yer. Bu kendileri kullanmıyor.
Her zaman çıkmıyor sanırım.
Yok, her zaman çıkmıyor. Bu sene neyse bu. Daha önceden burada patates ektiler. Giden sene mısır ekildi. Bu sene de doğal haliyle bitmişler. Ot.